Abiler cümleten selamünaleyküm. Şöyle çok güzel üçlü bir lot hazırladım size. Öncelikle tanıtayım. dokuz milime on iki milim ölçülerinde mükemmel bir renk, hare yapısına, damar yapılarına özellikle bakın dostlar. Çok güzel renk alacak bir bağıdır. Ustası Ebu Sır Söküm atölye işidir abiler. Miskevi tadında çok güzel bir malzeme. Bu bir. Portakal hamur işçiliği görüyorsunuz dostlar. İnanın muazzam işçiliği var. Yine aynı ustaya ait. Şu damar yapılarına bakın. Osmanlı miskeviden gram ayırt edemezsiniz. İnanın doku, hamur, kalite her şeyle birebir aynı. Bunlar ben özel seçtim aldım abiler. Paylaşmıştım sayfada toplu lot olarak biliyorsunuz. İşçilik muazzam. Ölçüsünü söylüyorum. Abiler ölçüsü de ortalama on iki milim ölçülerinde. iki. Yine mükemmel bir Osmanlı sıkma tadında malzemenin ip yollarına bakın abiler, öyle karar verin. Malzemenin ip yollarını görüyorsunuz dostlar. Sanırsın kemane torna. Çok güzel bir malzeme. Dokusu, çekimi, lezzetine yani e, gerçekten doyum olmaz. Abiler bunun da öz, e, dokuz milime on bir milim ölçülerinde. Dostlar normalde satış fiyatı dört yüz, dört yüz, üç yüz elli liradır. Normalde bir tesbihçide de satış fiyatı dört yüz, dört yüz, üç yüz elli liradır. Aldım diyen bir abimize dört yüz T L'ye bu üçlü set hayırlı olsun. Gerçekten bedava bir fiyata veriyorum. Aldım diyen bir abimize dört yüz T L'ye bu güzellik hayırlı uğurlu olsun abiler.